Tuzlalı doğa sanatçısının yanındayız. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Taner Menderes. Yaklaşık 2000 yılından beri Tuzla'da kelebekler ve kuşları fotoğraflıyorum. Doğa fotoğrafçısıyım. Bütün Türkiye'yi gezdim. Burada sadece Tuzla'da yaşayan kuşları ve kelebekleri gösteriyorum. Onların hepsini Tuzla'nın köylerinde, yeşil alanlarında fotoğrafladım. Tuzla'mız için bulunmaz bir nimet. Tuzla'mızın yaşayan varlıkları bunlar, canlıları. Yaban hayatı, Tuzla'nın yaban hayatı.
Anladım. Bunları ne zaman çektiniz? Çünkü şu anda gölde herhangi bir canlı yaşamıyor diye.
Var, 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 var. Dikkatli bakmak lazım. Var. Şimdi bunlar göçmenler. Kuşlar çoğunlukla göçmen. Bahar göçmenleri var. Sonbahar göçmenleri var. Çulluklar falan. Bunlar çulluk. Kılıç gagalar.
Bunların hepsi var yani.
Var, var, var. Dikkatli bakmak lazım. Dikkatli bakınca görebilirsiniz.
Eskiden çünkü 92 yılında daha fazla canlı vardı burada.
Daha çoktu.
Karabataklar falan vardı. Ama
Ya yine var, yine var ama bu sanayileşme, endüstrileşme ve çevredeki tersanelerin çoğalması etkiledi tabii. Popülasyon düştü ama yine de var. Nadir türler de çekiyorum. Yani İstanbul'da başka yerlerde gözükmeyen, görünmeyen kuşlar geliyor, orada besleniyorlar, konaklıyorlar. Göç yolunda dinlenip tekrar Avrupa'ya ya da Afrika'ya gidiyorlar. Gördüğüm zaman diğer kuş fotoğrafçısı arkadaşlara da bilgi veriyorum, söylüyorum. Onlar da geliyor, çekiyor. Küçük batağan, güzel beyaz melek, kelebek, bunlar yani tamamıyla dediğim gibi Tuzla'ya ait canlılar. Bakmak lazım. Bakınca görürsünüz.
gerçekten çok güzel.
Karabataklar.
Doğal yaşamı korumak için neler yapılmalı sizce?
Onları rahat bırakmak lazım. Yani onların yaşam alanı orası. Onlara dokunmamak lazım. Yani ne kadar onlara, bakın Macar ördeği. Yani bunlar avcılardan kaçıyor, sanayiden <laughs> kaçıyor, yaşamaya, tutunmaya çalışıyor.
Güzel.
Lampides kelebeğimiz, Böğürtlen'de, yani mavi gerdan. Çok çok nadir bir kuştur o, Lampides. Yani o mavi gerdan çok nadir bir kuş. Sev beni kelebeği.
Sevmedi.
Sev beni adı, <laughs> sev beni, sev beni. Yani
Ya eskiden Tuzla Flamingosu da vardı. Hala var mı biliyor musun?
bunu 5 sene önce çektim. 5 senedir ben de görmedim. 5 sene yani 20'lerde, 19-20'lerde çektim.
5 senedir yok çünkü.
2019-2020'de çektim. Artık gelmiyor. Şeyler var. Pelikanlar falan var. Diğer ördek türleri var. Onlar geliyor. Çulluklar.
Günün her saatinde görebiliyor muyuz bu hayvanları oraya gittiğimizde?
Şöyle söyleyeyim size.
Kuşlar, genel olarak hayvanlar puslu ve kötü havayı sever. Hava güzelse insan çok olur. İnsanlardan kaçmak ister. Yağmur yağacak, soğuk olacak, kuşlar o zaman görürsün. Poyraz kuşları, bu da zor bir kuştur. Saka. Maalesef yakalanıyor, kafese konuyor. Saka.
Doğal ortamında daha güzelmiş.
Evet, daha güzel, daha güzel. Evet, sakar mekeni.
O zaman yağmurlu puslu havalarda göl kenarındayız.
Kötü havalarda hayvanları görme şansı daha çok, daha çok, daha çok. Ve özellikle sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde. Sabah ve akşam. Öğlen saatlerinde pek çıkmazlar.